Evet kıymetli öğrencilerim. Ee, şimdi kas iskelet sistemi ile ilgili e, size bir on soruluk e, bir destek amaçlı şey atmak istiyorum. E, kayıt atmak istiyorum. Biraz geç vakit oldu ancak fırsat bulabildim. Şimdi bakalım sorularımıza. Bunlardan bir tanesi hiatus, hiatus adductorius hangi kasla oluşur sorusu. Buna baktığımızda A şıkkında musculus adductor minimus, B şıkkında musculus adductor longus, C şıkkında musculus adductor brevis, D şıkkında musculus gracilis, E şıkkında musculus adductor magnus. Sorumuzun cevabına bakacak olursak, musculus adductor magnus adını verdiğimiz bu büyük adduktör kas hiatus tendinosus da burada bulunmaktadır. Bu canalis e, tendinosus canalis şurada. Canalis adductorius'un e, oluşumuna da imkan sağlıyor. Kuyruğun ön yüzünden e, fossa poplitea'ya geçişi sağlamaktadır. O açıdan önemli. Dolayısıyla da e, görüldüğü gibi e, musculus adductor magnus da oluşmaktadır. Sorunun cevabı E şıkkıdır. Diğer bir soruya bakacak olursak canalis femoralis'in dış sınırını hangi yapı oluşturur ifadesi. Burada da canalis femoralis'i sorduk. A şıkkı vena femoralis, B şıkkı arteria femoralis, C şıkkı ligamentum lacunare, D şıkkı ligamentum inguinale, E şıkkı nervus femoralis. Sorumuzun cevabına bakacak olursak şöyle, aslında ligamentum inguinale'nin alt kısmı, alttan görünüşü şurası arcus ile pectineus burayı ikiye ayırıyordu. Ligamentum şey pardon, ve şurası e, ligament arcus ile pectineus'un olduğu bölge lacuna musculorum ve lacuna vasorum. E, geç vakit olduğu için çok fazla sesli konuşamıyorum. İdare edin. Lacuna musculorum ve lacuna vasorum dediğimiz kısım. Lacuna vasorum'dan da işte e, vena femoralis, arteria femoralis geçiyor. Burada e, vena femoralis'in iç kısmında e, canalis femoralis oluşuyor. Dıştan dış tarafına, dış duvara vena femoralis, iç tarafını ligamentum lacunare, işte ön duvarda ligamentum inguinale, e, arka tarafta musculus pectineus dediğimiz kas bulunuyor. Şöyle burada da gösterelim. Bakın e, şurada şunu indirecek olursak şöyle çekelim. Evet, femoral kanalı görüyorsunuz. Şurada ligamentum lacunare iç duvar, ligamentum lacunare dış duvarın vena femoralis oluşturmakta. Ön tarafta ligamentum inguinale ve musculus pectineus dediğimiz yapı üzerinde.
Bulunmaktadır arkadaşlar. Evet, yani dolayısıyla yani bunun iç duvarı ligamentum lacunare, dış duvarını vena femoralis oluşturuyor. Burada da gösterecek olursak musculus iliacus'da e, tabi lacuna e, muscularum'da olan yapılar, lacuna vasorum'da olan yapılar, arteria femoralis, vena femoralis ve canalis femoralis. Dediğim gibi musculus pectineus bulunuyor. Burada ligamentum lacunare iç, içten, vena femoralis dıştan, ligamentum inguinale e, ön taraftan sınırlandırmaktadır. Musculus pectineus da arka tarafa bakın destek sağlamaktadır. Sorumuzun cevabına bakacak olursak arkadaşlar, sorunun cevabı vena femoralis e, dış tarafından sağlamaktadır. Sorumuzu tekrar bakacak olursak, canalis femoralis'in dış sınırı hangi yapı oluşturur? Vena femoralis oluşturmaktadır. Foramen ischiadicum majus'u ikiye bölen e, kas hangisidir? A. Musculus piriformis, B. Musculus obturatorius internus, C. Musculus gemellus superior, D. Musculus gemellus inferior, E. Musculus obturatorius externus adını verdiğimiz yapı. Foramen ischiadicum e, majus'a baktığımızda şu görünen kas musculus piriformis'tir. Bu foramen suprapiriforme ve foramen infrapiriforme dediğimiz iki kısma ayırıyor. Tabii bu sakrumun ön tarafından trochanter majör'e doğru uzanan bir kas musculus piriformis. Burada foramen infrapiriforme'den nervus ischiadicus gezmektedir. Siyatik sinir geçmektedir. Bu anlamda önemlidir bu açıklıklar ve e, bazen de burada içerisinden geçer, bazen siyatik sinirin ve işte nervus peroneus communis'i, nervus tibialis'i bunlar içinden geçtiğinde ya da e, piriform kasın çok aşırı büyük olduğu durumlarda e, piriform sendrom dediğimiz tablo karşımıza çıkmaktadır ve musculus piriformis'tir sorumuzun cevabı. Pardon, evet, sorumuzun cevabı demek ki bunlar foramen ischiadicum majus'u ikiye bölen kas görüldüğü gibi musculus piriformis'tir. Diğer bir sorumuz aşağıdakilerden hangisi canalis adductorius'a, şunu alalım aşağı, evet. Canalis adductorius'a girip sonra membrana vasta adductoria'yı delip bacağın ve ayağın iç yüzünde sonlanır. A. Arteria femoralis, B. Vena femoralis, C. Arteria poplitea, D. Vena poplitea, E. Nervus saphenus. Baktığımızda sorumuzun cevabı nervus saphenus'tur. Bunu ben anlatmıştım derslerimde. Şunu alalım aşağıya. Evet. Bakın şurada trigonum femoralin tepe noktasında canalis adductorius devam eder. Burada e, arteria femoralis ve vena femoralis bulunuyor. İşte bunlar diz ardına geçiyorlar. Orada vena poplitea, arteria poplitea adını alıyor. Ama burada nervus femoralis'in dalı olan nervus saphenus membrana vasta adductoria, yani kanalın içine giriyor daha doğrusu bunlarla beraber. Arteria femoralis, vena femoralis'lere beraber. Sonrasında bunlar diz ardına geçerken arter ve ven Nervus saphenus buradan aşağı doğru devam etmekte. Aşağı doğru devam ettirecek olursak bakın şurada e, dizin, dizin olduğu bölgeye ve bacağın iç kısmı, ayağın iç kısmının duyu dalını, duyu innervasyonu sağlamaktadır. Burada da gösterildiği gibi. Sorumuzun cevabı nervus saphenus'tur. Yani kanalis adductoris'e girip e, fakat arkaya geçmeyen, yani kanalın arkasına, yani diz ardı çukurluğuna girmeyen sayı yapıdır. Ve görüldüğü gibi bacağın iç tarafını ve ayağın iç tarafını deri innervasyonu sağlıyor. Diğer bir sorumuz, bacağın yan grup kaslarının motor innervasyonu hangi sinir tarafından sağlanmaktadır? Yan grubu soruyoruz. A. Nervus femoralis, B. Nervus tibialis, C. Nervus peroneus ya da fibularis profundus, D. Nervus peroneus superficialis, E ise nervus obturatorius. Bacağın yan tarafında bulunan kasların motor innervasyonu kim sağlıyor? Bakın burada biliyorsunuz fossa poplitea'nın üst tarafında nervus tibialis ve nervus peroneus communis ikiye ayrılıyor. Sonra fibula başını çaprazlıyor. E, bacağın ön kompartmanı nervus fibularis profundus, dış tarafını, yan tarafını ise nervus peroneus superficialis dediğimiz motor innervasyonu ve alt tarafta da deri innervasyonu, duyu innervasyonu sağlıyor. Burada da görüldüğü gibi fibula başını dıştan çaprazlayıp nervus peroneus profundus'u, yani burası nervus peroneus communis'tir. Sonrasında bacağın yan tarafında bulunan iki tane kas var zaten. Musculus peroneus longus ve brevis. Bunların e, motor innervasyonunu nervus peroneus ya da fibularis e, superficialis sağlamaktadır. Sorumuzun cevabı nervus peroneus ya da fibularis superficialis'tir. Altıncı soruya geldik. Hangisi nervus femoralis tarafından innerve edilmez? A. Musculus adductor longus, B. Musculus rectus femoris, C. Musculus vastus intermedius, D. Musculus vastus lateralis, E. Musculus vastus medialis. Sorumuza bakacak olursak şurada nervus femoralis'i innerve ettiği yapıları görüyorsunuz. Ta yukarıdan itibaren bakın. E, musculus iliacus, musculus iliopsoas, yani iliopsoas aşağı doğru devam ediyor. Özellikle uyluğun ön tarafında bulunan kasları, işte bunlar nelerdir? Bakın pectineus'a dal veriyor. Efendim burada vastus medialis'i, lateralis'i, intermedius'u, rectus'un innervasyonunu e, kim sağlıyor? Nervus femoralis sağlıyor ama şu e, musculus pectineus'un e, nervus obturatorius, kısmen nervus obturatorius tarafından da innerve edildiği bilgisini unutmayalım. Burada sorumuzda musculus adductor longus'una baktığımızda bunu nervus obturatorius innerve etmektedir. Dolayısıyla nervus femoralis innerve etmediği e, musculus adductor longus kasımız, bu kas e, nervus obturatorius tarafından innerve edilmektedir. Sorumuz cevabı musculus adductor longus'tur.
Diğer bir sorumuz hangisi dizin kilitlenme mekanizmasını açan kastır? A. Musculus semitendinosus, B. Musculus semimembranosus, C. Musculus biceps femoris'in caput longum, D. Musculus biceps femoris'in caput brevis'i, E ise musculus popliteus. Bu soru derslerde sık anlattığım bir şeydir. Musculus popliteus tarafından dizin kilitlenme, özellikle fleksiyon aşamasına geçildiğinde dizin kilit mekanizmasını çözen bir yapısı vardır. Burada mekanizma gösterilmektedir. Sorumuzun cevabı musculus popliteus'tur. Diğer bir sorumuz hangisi fossa poplitea içerisinde en yüzeyselde bulunan yapıdır? A. Nervus tibialis, B. Nervus femoralis, C. Arteria femoralis, B. D. Vena femoralis, E. Nervus obturatorius. Bunlardan e, nervus tibialis o bölgede bulunur. Nervus femoralis uyluk ön yüzünde bulunur. Arteria femoralis uyluk ön yüzünde bulunur. Vena femoralis uyluk ön yüzünde bulunur. Nervus obturatorius da zaten uyluğun iç tarafında kanalı geçtikten sonra aşağı doğru devam eden bir yapıdır. Dolayısıyla fossa poplitea ile işi bulunmaktadır. Burada bulunan tek yapı görüldüğü gibi nervus tibialis'tir. Burada sıralamada fossa poplitea içerisindeki sıralamada nervus tibialis, vena, vena poplitea ve arteria poplitea şeklinde en derinde arteria poplitea bulunmaktadır. Sorumuzun cevabı nervus tibialis'tir. Hangisi bacağın ön tarafında bulunan kaslardan birisi değildir? A. Musculus tibialis anterior, B. Musculus extensor hallucis longus, C. Musculus extensor digitorum, D. Musculus peroneus tertius, E ise musculus peroneus longus. Bacağın ön tarafında bulunan kaslardan birisi değildir diyor. Yani bacağın ön tarafında olmayan kasları sayacağız. Bacağın ön tarafında bulunan kaslara bakacak olursak musculus tibialis anterior, musculus extensor hallucis longus, musculus extensor digitorum, musculus peroneus tertius kasların hepsi nerede bulunuyor? Bacağın ön tarafında bulunmayan kas nedir? Musculus peroneus ya da fibularis longus kasımız nerede bulunmaz? Bacağın yan tarafında bulunur, ön tarafında bulunmaz. Onuncu soru ise hangisi aşil tendonu yapısına katılan kaslardan birisidir? A. Musculus popliteus, B. Musculus tibialis posterior, C. Musculus flexor digitorum longus, E. D. Musculus soleus pardon, E ise musculus flexor hallucis longus. Hangisi bulunmaktadır? Şu bakalım. E, şurada musculus e, kesilmiş burada şu gördüğünüz yapı ve aşil tendonuna kadar olan kısım. Hem bu yapılar hem de şu alttaki yapı. Nedir bunlar? Musculus gastrocnemius'un caput laterale ve medialisi. Onun altında musculus soleus. Bunlar birleşerek aşil tendonunu oluştururlar ki bu aşil tendonunda tuber calcanei dediğimiz e, topuk kısmına tutunur ki tendo calcaneus communis adını vermekteyiz. Şurada tabii görülen musculus plantaris ise bunlar temas halindedir. E, aşil tendonunun yapısına katıldığı ile ilgili yani temastadır sadece. Sorumuzun cevabı musculus soleus'tur arkadaşlar.
E, kusura bakmayın, belki kısık e, ses de çekmek zorunda kaldım. Çünkü bulunduğum ortam pek ona müsait değil ama size de sorular atmak istedim. Dolayısıyla arkadaşlar e, bir on soruluk kısa bir soru e, çekmiş oldum. E, Rabbim sizlere muvaffak etsin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.